Değerli arkadaşlar, Türk Devletleri Teşkilatı'nın on ikinci zirvesi Azerbaycan'ın Gebele kentinde Kabala'da geçer. Ben oraya ta Sovyetler Birliği'nde gittiğimde Kabile diye de geçiyordu. Belki de Ruslar öyle söylüyordu ama şimdi anladığım kadarıyla Azerbaycan medyasında geleneksel Gebele ismiyle geçen bir şehir. Çok özel bir yerdir oralar. Yani turistik açıdan çok hoştur. Çok güzel bir bölgedir. Şuşa da çok güzeldir. Mesela Karabağ da çok güzel bir coğrafyadır ama Gebele'de bir de taş devri ve öncesine dair mağara, mağara resimleri falan. Yani böyle güzel bir yerdir. Orada şimdi e, Türk liderler buluşacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarın gideceğini duydum. E, doğal çünkü bugün başlamış gözüküyor zirve ama bugün gidenler kendi aralarında sohbet ediyorlar. E, tabii şey ev sahibi olarak İlham Aliyev orada. Mesela gördüğüm kadarıyla, şöyle bir gördüğüm kadarıyla Macar Başbakan Viktor Orban erken gelmiş. E, yarınki zirveye de katılacak biliyorsunuz. Turan Devleti olduğu için onu gözlemci olarak tutuyoruz. Belki de gerçek şey yapılacak orada veya yapıldı. Neyse. Ee, ama e, bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın teşkilatının zirvelerini önemsiyorum, hepimiz biliyorsunuz. Bu genelde bugüne kadar işleyen yönüyle daha çok ekonomik entegrasyona ağırlık veren bir kimlik taşıyan toplantılar. Doğaldır. Arkadaşlar tabii gençler bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği dağıldığında bir sabaha karşı ee, ve işte Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Azerbaycan bağımsızlıklarını kavuştuğunda karşımızda gördüğümüz manzarayı hatırlamak bile istemiyorum. Yani bir tane bile yatılabilecek oteli olmayan bir Bakü o kadar kötü. Yani e, alt yapı yok, üst yapı yok, ba- uydu bağlantısı yok, telefon yok, yok oğlu yok yani. Ama maşallah Moskova'da her şey vardı ha. Orada var. Bizimkileri Rus veya işte Sovyet sistemi Güney Cumhuriyetleri olarak görmüş. Öyle. Ben Aşkabat'a gittim. Ee, İlk gittiğimde aman tanrım yani gördüğüm şehir tam böyle hani e, Afganistan'dan bir tık daha iyiydi. Şimdi çok şükür. Yani o liderler tabii gelirleri var. Doğalgaz, petrol falan derken e, tabii şeyin e, Özbekistan'ın özel bir durumu vardı. Yani Özbekistan'ın şehirleri çok kadim şehirler. Onlar ayrı bir konuydu. Bu yüzden çok ağırlıklı olarak ta Özal Demirel zamanından günümüze kadar Erdoğan da dahil çok para konuşuldu. Çok doğal ama. Yani işte sen oraya yatırım yap, onu, onu bilmem neyi toparlayalım. İşte iletişim, lojistik hatlar, tren yolları, karayolları, orta yol, Avrupa'yı Çin'e bağlama falan filan böyle boru hatları. Bunların hepsi para konuşuldu. Ama artık dünya büyük bir savaşa gidiyor. Ya cümleye geliyoruz. Yani bizim artık paradan çok Türk Devletleri Teşkilatı'nda güvenliği konuşmamız lazım. Ortak güvenliği. Çok geniş bir coğrafyada yaşıyor Türkler. Yani biz Türkler öyle kendimizi biraz gelelim arkadaşlar. Bizim ciddi iddialarımız var. Yani düşünsenize yani bırak Balkanlardaki Türk varlığını orada dursun ama Edirne'den başlayıp Çin sınırında biten bir Türk dünyasından bahsediyoruz. Zengezur koridoru yapıldığı an itibariyle of, vizeler kalktığı an of, demokratikleşmeler yürüdüğü an of. Yani böyle bir coğrafyada bizim bu kadar geniş bir coğrafya, Afganistan orada, Pakistan, Hindistan daha geçen gün savaşıyorlardı. Çin ayrı bir öykü. En az Rusya kadar ayrı bir öykü. Bizim bütün bu dış tehditlere karşı giderek kurumsallaşan bir anlayışla güvenliği ele almamız lazım Sayın Erdoğan, Sayın Aliyev, Sayın Mirziyoyev veya Cömert Tokayev veya Sadır Cabbarov. Yani bu bunların ele alınması lazım. Geçenlerde çok güzel e, Hazar Denizi'nde, Hazar Denizi'nde, Kazakistan toprakları üzerinde bölgedeki Türk devletlerinin ortak bir askeri tatbikatını izledik. Ben de buradan uzun uzun anlattım. Ne güzel. Bunların sayısının artması Türk Silahlı Kuvvetleri ile Orta Asya ve Azerbaycan, zaten Azerbaycan'la çok organik bağı var olabilir ve diğer devletlerle bu organik bağların kurulması kimsenin kimseye abilik yapmadan Ve ortak bir güvenlik yapılanmasının doğması gerekiyor. O yüzden Sayın İlham Aliyev'i de tebrik ediyorum. Bu yılki zirvenin ana temasını bölgesel barış ve güvenlik koymuş. Bu bir karar belirtmesi. Bir karar belirtmesi. Bölgesel barış ve güvenlik dediğiniz an itibariyle parayı pulu, ortak yatırımı, şunu bunu falan bırakacaksınız. Başka bir şeye gireceksiniz. Orada savunma sanayinin entegrasyonu, madde bir. İstihbarat servislerinin entegrasyonu, madde iki. Efendim Türkiye NATO üyesi, hep öbürleri biraz Rusya'ya da yakın olanları var. Özellikle Rusya'nın NATO diye adlandırdığı, Rus NATO'su diye adlandığı Ortak Güvenlik Anlaşması. Her şeyin bir tedbiri vardır. Her şeyin bir tedbiri vardır. Ama narkotikle mücadelede, göçle mücadelede, değil mi? Ve e, radikal akımların, özellikle radikal dini akımların e, Amerikan emperyalizmi veya başkaları tarafından pof poflanmasını da mücadelede kuşkusuz istihbarat servislerinin çok önemli bir payı olacaktır. Ben e, Sayın Aliyev'in bu temayla, bölgesel barış ve güvenlik temasıyla bir eksen oluşturmaya çalıştığına inanmaya başladım. İnşallah yanılmamışımdır. Yani sadece güvenlik ulusal çıkarların meselesi değil, bütün bir Türk coğrafyasının meselesidir anlayışına doğru ilerleyen bir kimlik. Biz Türkler olarak büyük süper güçlerin Çin, Rus, işte Amerika, Avrupa arasındaki çatışmaların orta yerinde nötr, yani tarafsız kalabilecek tek gücüz. Tek gücüz. Bu gücümüzü de ancak bu şekliyle yapabiliriz. Ben buna Sayın Erdoğan Türk kalkanı diyorum. Kalkan. Yani Türk devletleri bir kalkan oluşturmalı. Kendileri içinde etrafta doğabilecek çatışmaların daha az ve daha az yıkıcı olması için de Türk kalkanı. Bu kalkan mutlaka kurulmalı. Hoşça kalın.